Sesimi duyan var mı? Sesimi duyan var mı? Duyan var mı? Sesimi duyuyorsan bir yerlere vur. Çök! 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 Sesimi duyan var mı? Buradayım. Elini yere vur. Seni tespit etmeye çalışıyoruz. UMKE ekiplerine anons geçiyoruz. Buraya yanaşın. 0662, 0662 UMKE ekibi istiyoruz.
Arkadaşlar K'yı alabilirim.
Alıyoruz, alıyoruz.
Ayşegül, Alttan yüzünü koruyabilir misin?
Çok dikkatli. Alttan yüzünü koruyarak alıyoruz.
6 Şubat depremlerinden sonra sahada çalışan ekiplerin koordinasyonu, çalışan gönüllülerin ya da kamu görevlilerinin birbirini tanıması açısından bu tür organizasyonlara önem veriyoruz ve değişik alanlarda tekrarlamaya çalışıyoruz. Daha önce ormanda, doğada arama kurtarma ile ilgili aynı ekiplerle bir organizasyon yaptık. Bu organizasyonun ikinci etabı olarak gördüğümüz kentsel arama kurtarma ile ilgili bir çalışma gerçekleştireceğiz. Yapılan çalışmaya 53 personel katılıyor, 5 sivil toplum kuruluşu ve itfaiye arama kurtarma ekipleriyle beraber arama kurtarma köpeğimiz dahil olmak üzere bir tatbikat gerçekleştireceğiz. Gerçekleştirilen tatbikatta ölü ya da canlı ulaşılan kişilerin tahliyesi, yapılacak ilk yardımın ya da acil yardımın nevi, ekiplerin kendi aralarında bilgi paylaşımı, kurtarma ve organizasyonun sağlıklı yürümesi adına bir süreç yürüteceğiz.
Coğrafyamız gereği afet kaçınılmaz. Biz de bunlara bir hazırlık açısından tatbikatlar, eğitimler planlıyoruz. Paydaş kurumlarla birlikte bugün itfaiye, Trabzon İtfaiyesi'nin hazırlamış olduğu tatbikatta destek vermek amaçlı buradayız. Burada paydaş kurumlar, kurtarma ekipleri, aynı zamanda medikal kurtarma ekiplerinin beraber çalışma alanlarında uyum içerisinde çalışmaları oldukça önemli ve kıymetlidir. Burada bildiklerimizi paylaşmak, beraber ortak çalışma faaliyetleri yürütmek ve en önemlisi aynı dili konuşmak için yine buradayız. Çok güzel bir tatbikat oluşturacağımızdan şüphe duymuyorum. İki timimle birlikte buradayız. Trabzon'da çok daha fazla personelimiz var, 100'ü aşkın personelimiz var ama bugün bu tatbikata iki timle, 10 kişiyle birlikte destek vereceğiz.
Ekip arkadaşım Rita ile beraber bu yakın zamanda bir sınava girdik. İçişleri Bakanlığı'nın düzenlemiş olduğu. Orada da köpeğimiz sertifikasını aldı. Yani bu zorlu bir süreçti. 3 yıl ben bunun için uğraştım. 3 yıl içerisinde yani oradaki çalışmalara, köpeğimizi, eğitimleri gerçekten zorlu bir süreçti. Çünkü imkanlarımız kısıtlı. Böyle alanlarda köpeğimizi çalıştırmaya bir şeyimiz yok. İmkanımız yok. Bu da bizim için zorlaşıyor. Yarın öbürsü gün çünkü bir deprem anında buradan direkt çıkış yapacağız. Köpeğimizin hazır olabilmesi için de böyle bir moloz yığıntı, işte enkaz alanında çalışma yapmamız gerçekleşmemiz gerekiyor.